Esselamu Aleyküm. Bugün sizlerle Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna öncülük eden büyük liderlerden biri olan Ertuğrul Gazi'nin Bilecik Söğüt'teki türbesini ziyaret edeceğiz. Ama önce gelin türbe başındaki nöbet değişimine şahitlik edelim.
Alpler, kuruluşun ve kurtuluşun beşiği Ertuğrul Gazi Han huzurunda. Var olsun töremiz, kutlu olsun nöbetimiz.
Amin.
Yürüyün Alpler, yürüyün. Alpler, yeryüzünü döşek, atını kanat bilen, nerede zulmü uğrayan varsa yardımına giden, zalimin önünde kat dahi inmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayboyundan, Gündüz Alpoğlu Ertuğrul Gazi Han huzurunda nöbet devral.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Nöbetimiz kutlu, davamız çetindir. Sancağımız dalgalansın, töremiz yaşasın.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Yolun yolumdur, başım yoluna fedadır. Gayrı kutlu nöbet bendedir karındaşım.
Alpler! Zırhımız iman, pusadımız adalet. Hedefimiz nizam-ı alemdir. Yürüyün Alpler, yürüyün.
Alplerimizi şöyle kocaman yürekten bir alkış alalım.
Yavaş yavaş Ertuğrul Gazi Hazretlerinin türbesine giriş yapıyoruz. Ertuğrul Gazi, Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Gazi'nin babasıdır. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında büyük rol oynamış, cesareti ve liderliğiyle dönemin en saygın beylerinden biri olmuştur. Türbe ilk aşamada Osman Gazi Hazretleri tarafından Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin vefatının hemen akabinde ahşap olarak bina edildiği rivayeti var. Ancak günümüzde hali hazırda bulunan türbe binası bin sekiz yüz seksen altı yılında Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri tarafından inşa ettirilmiş. Bu görmekte olduğumuz kitabe Osman Gazi Hazretleri'nin türbenin dış kısmında bulunan muvakkat yani geçici kabrine ait olduğu söylenir. Ancak bu muvakkat kabir denen yerin makam olduğu rivayetleri de var.
Ertuğrul Gazi Hazretlerinin hanımı ve Osman Gazi Hazretlerinin annesi Halime Hatun'un kabri. Bir başka rivayette makamı. Gene Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin oğlu Savcı Bey'in kabrini, başka bir rivayette makamını görmekteyiz şu anda. Şimdi yavaş yavaş türbenin dış kısmında bulunan diğer alplerin de makamlarını tek tek göreceğiz. Akçakoca Dündar Bey'in kan kardeşi ve Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Konur Alp Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Turgut Alp Ertuğrul Gazi'nin gene silah arkadaşı. Gündüz Bey Ertuğrul Gazi'nin oğlu. Pazarlı Bey Osman Gazi'nin yeğeni. Aydoğdu Bey Gündüz Bey'in çocuğu. Saltuk Alp Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Samsa Çavuş gene Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Dündar Bey Ertuğrul Gazi'nin kardeşi. Abdurrahman Gazi Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Aykut Alp Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Hasan Alp Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşı. Aktimur Gündüz Bey'in çocuğu. Hamit Bey Osman Gazi'nin yeğeni. Sarıbatı ve Çoban Bey Osman Gazi'nin yeğenleri. Şayet yolunuz Bilecik Söğüt taraflarına düşerse Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmenizi mutlaka tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.